Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizlere çok güzel bir test yapmak istiyorum arkadaşlar. Daha önce birçok sıvı el sabunuyla denedim bu testi ama bu markayla ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Hobi marka sıvı el sabunuyla slime testi yapmaya hazır mıyız arkadaşlar? Hemen şu şekilde alayım kabıma. Rengi çok güzel. Bakın arkadaşlar. İnşallah olur. Evet. Peki içerisine ne katalım arkadaşlar? Oldukça güzel bir kıvamı var gördüğünüz gibi. Limon koktu burası arkadaşlar. Evet. İçerisine birazcık tuz katalım arkadaşlar. Çok az miktarda. Bakalım ne olacak. Sizce olacak mı arkadaşlar? Olmasını istiyorum gerçekten. Evet. Şu an için daha pek bir şey yok. Sanki birazcık toparlıyor gibi ama yok şu an için daha. Eğer toparlamazsa arkadaşlar bir 10 dakika buzdolabına koyacağım. Eğer toparlamazsa içerisine başka bir karışım daha katmayı düşünüyorum. Ama inşallah karışım tamam olur. Şimdi birazcık daha katayım. Rengi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hemen buzdolabının buzluk kısmında 10 dakika bekleteceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, 10 dakika doldu buzdolabında, bakın. Sadece tuz ve Hobi marka şampuan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık kıvam elde ettik ama yani yeterli mi? Bence değil. Gördüğünüz gibi. Ama biraz daha uzun beklemiş olsa galiba toparlayabilir.
Birazcık toparlamış. Peki biz bunun içerisine başka ne katabiliriz? Arap sabunu katabiliriz. O biraz toparlıyor. Dalin marka şampuan katabiliriz. Bebe şampuanı. Hadi deneyelim bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisine evet, kendini toparladı gördüğünüz gibi. Yine 10 dakika buzdolabına bekletelim mi? Ya da gerek var mı? Evet arkadaşlar, 10 dakikada Dalin'le beklettim karışımımızı. Bakın. Evet. Sizce nasıl olmuş? Bayağı pelteleşti. Peki biz buna slime diyebilir miyiz arkadaşlar? Evet, yorumlara yazarsanız size bırakıyorum. Ama dediğim gibi kabın içerisinde oynama kıvamında, masada da oynayabiliyoruz. Ama sünme yok. Kopuyor. Evet. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.